Location.
Aynen.
Dedik elli altmış F P S iyi. Buna bak ya.
Karşıdan geliyor biri.
Kaldır abi sen, ben şu baygını çekeyim.
Tamam abi.
Balkonda mı? Gel, Levent abi tek girme, geliyorum.
Kitleyim ben de.
Atladı mı bu? Atladı galiba.
Bir atladı.
Bu yüzden tek girme abi.
Evet.
Aşağıda var, dışarıda.
Watch out!
Kaldırıyorum. Eniştemle Silvanlı akraba çıkabiliriz. Enişten Silvanlıysa kesin akrabayız. O yüzden çok fazla konuşmayalım.
Bu ters taraf geliyor. Orada
Ters
bomba gelebilir diyecektim.
Akif arkandayım.
Geldi.
Oo.
Orası geri attım bir.
Oo.
Geliyor.
Bir de dışarıda var.
Bomba var.
Vallahi yana yana geldim abi.
Hadi ver bir A M R oynayalım madem. Hak ettik.
I got supplies.
Evet.
Kalkan var orada.
Muhafız kalkanı, carçurt süzülen balon iki. Ben kalkanı atayım, balonu alayım. F F V sudan yüz on lira gelmiş.
Beyler adamlar da var. Adamlar burada var.
Nerede abi?
Burada Yok, onun arkasında bir kişi daha var. O bu botmuş. Arkasında bir kişi daha var.
O da bu.
O da bot.
Bot mu o da? Ulan dedim iki kişi geliyor.
Ah be.
<laughs> Botun önüne geldim buraya.
A M R mermisini yedik. Diyorum ben de.
Aa, çok iyisin. Ama pompalı var ya.
Fark ederse
Ya
Pompalı var.
kahrolayım.
yapma ya.
Benim canımı da başka bir yer yedi. Gelince oynarız ama bak.
Ya bu nedir ya?
Ana.
Dediydim.
Ben molotofa yandım.
Hop. Diğer adam nerede pompalıcı? Aha
Gidiyor.
Gidiyor ya.
gidiyor.
Kaldırmaya kaçıyor herhalde.
Bastım.
Kaldırmayı bizim oradan önce almamız lazım. Çünkü Levent abi almam lazım.
Oo, kaldırma da ekstra dolu.
Oo, evet.
L de dolu. Hayda.
Şuradan bir durdum.
Çatıda.
Watch out!
Aa! Toki'de adam var.
Gitteyim ben beyler. Kulübeye girdim valla. Nereden sıktı bu Toki'nin neresinde ya?
Ya.
Yapma.
Bomba yedim ya.
Ben daha atlarım.
Başka yerden alabiliyorsan al abi. Kenan abi. Süpürgem falan var.
Az işim var burada. Lan oyun dönmedi. Aa mouse dönmüyor.
Balon.
Lan mouse dönmedi.
Adam mı kaldırıyor?
Geleyim mi oraya ben de?
Yok yok gelme gelme.
Şu an
Mouse dönmedi ya.
Ha temiz.
Hiçbir şey yapamadım.
Ben buradayım ya.
Bu araç da G T A'daki araçlar gibi aynı.
Bir kişi var şurada görünen.
Watch out!
Tek değil galiba. Ya çatıdaydı. Ana nasıl ölmedin lan sen?
Bir baygın verirsen oynayalım oraya ya.
Bir tane de şeyde var bak.
Değil mi?
L'de var.
Evet evet.
Vay çatıya oynayalım oraya.
Aa nasıl ölmüyorsun ya? Aa! Sen iyi misin ya? Kaldırırım ben kendimi. Benim sıkıntım yok.
Tamam. Oynuyorlar. Süpürgeyle oynuyorlar.
Oynuyorlar. Siz, siz şey yapın abi. Bir sis atın.
Bir dakika.
Tam açı alana doğru şey yapıyorum.
İki kişi geldi süpürgeyle. Daime geldi biri galiba.
Watch out!
Tamam.
Canlı yedim birini.
Yürüyerek geliyor. Helal.
Kanka ne yapıyorsun sen?
Adamsın. Bir araba daha geldi.
Onun kaldırması var.
Onu çektik onu. Rahat ol. Bir kişi daha var.
Hadi bakalım.
Kaldırmaya gitti bu arada bir tane
Koş
Levo kaldırmaya gitme, beni
sarı.
koş kaldırmaya. Koş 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 abi.
kaldır la.
Ben kit basayım.
Araba nerede?
Araba burada. Ya yiyorsun ama.
Kaldırmada mı?
Baygın. Oy nasıl baydım lan ben onu?
Ay, o kaldırmış olabilir ama.
Kaldır, kaldırdı kaldırdı zaten.
Oo indi üç kişi.
Oo.
I'm recalling a teammate.
Ya kaldırıyordum da. Oynuyorlar sağdan soldan.
Vurdum, burası baygın.
Watch out!
Kaldırabiliyor musun? Kaldırdın mı?
Yo süre bitti ya.
Aa!
Son saniye bastım da işte bozmak zorundaydım.
Süre bitti.
Yiyeceğiz onu, geliyorum. Ulan ya Kenan abiyi kaldırtmadınız. Şimdi görürsünüz. Nerede abi?
Önümde tam.
Hadi yatın aşağıya. Öf, kaldırtmadılar be.
Yapma be.
Nerede?
Onlar da bana attı. Dış duvarımdalar. Arkam geldi şimdi.
Ya hadi canım, şaka mısın sen ya?
Abi.
Sis var mı?
Var var var. Ya hayır, ne alaka ne alaka ne alaka ne alaka.
Akif kaldırıyor kendini.
Birini vurdum, çektim ben.
Gel abi. Helalsin.
Yok gelmiyor.
Aa.
Şaka gibi ya.
Akif, süpürge müpürge çıkma imkanın var mı yoksa yan yanaşayım ben sana.
Vallahi deneyeceğim de bir şeyler. Önce canım basmam lazım.
Çatı var mı? Aa, sana doğru biri baygın hemen alt çatında.
Nasıl canın gitmiyor senin ya?
O nasıl bayılmadı?
Bilmiyorum, canı da bir ya. Oradaydı. Solunda oranın.
Evet evet orada orada. Solda değil, sağ orta, aynen oraya at. Aşağı inmiş. Patladı o.
Atlamasa yanacak.
Altımızda var bir tane.
Altımızda mı var? Tamam.
Altımızdaydı şu değil, şurada herhalde.
Watch out!
Duydun sesini.
Aa dur dur. Canı yok onun kanka, aldım.
Lan lan. Masum gitti şimdi. Benim de senin de oldu.
Aldım kanka ma.
Aha önümüz sıkıyor.
Aha önümüzde.
Önümüz tam yanında.
O kadar yemeğe nasıl düşmedin? Gerçekten hayret ediyorum. Açı alıyorum ona.
Tam ben sabitledim onu oraya.
Tamam.
Saldım ben burada.
Allah'ım kaçıyor. Nereye kaçıyor? Değil. Başka. Bitti. Az önce buydu birini vurdu. Evet, M yirmi dört ile vurmuştu az önce biri. Tam biz buraya gelirken.
Var mı süpürgen? Ha.
Yok orası sıkıntı ya.
Eve araç girdi. Tamam. Buralardan oynasak daha mı iyi olur?
Olur.
Karşıda şimdi biri var, ona A V M ile bakacağım. Da galiba.
Tamam.
Watch out!
Yanlış görmediysem ya o ağaç ya da yanındaki ağaç.
Body atarsam baymaya çalışırım.
Ev atıyor. Tepesinde. Selam kardeş. Ama nasıl nasıl body gidersin? Gerçekten çok sıkıntı.
Oo, onlarda da A V M var.
Aa, o motor.
Akif solda gördün. Motor mu?
Abi ben nereden
Bence değilmiş bak.
Oo kanka.
gözüküyor?
Değilmiş bak.
Abi yok.
Be
Buradan sıkıyor buradan.
Watch out!
O değil o motor. Şuradan bir yerden sıkıyor.
Marked a location.
Evet göremiyorum ama.
Şurada şur şura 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 şu araç.
Marked a location.
Anam ağaçtan görünmüyor.
Ben yatıyordum vallahi burada.
Diyeceğim seni.
Çekeme lan. Hadi. Yok çekiyor.
Yapma be.
Ağ da var ya. Tüh. Ağaçtan göremiyorum o seni, seni vuranı ya. Ya kardeş sen de dur ya.
Aa, şey araçla hareket ediyor. Soluna doğru geliyor.
Soluna dikkat et Mazlum.
Evet işaretleyeceğim diyor.
Geldi.
Aa,
Abi yapma be.
Wow! Oğlum bunlar dört kişi ya. Ya bu maçın hakkı bu değil ya.
Değildi vallahi. Gene de elinize sağlık. Güzel maçtı.
Ah be, o kadar güzelliğin arasında bu yakıştı mı ya?
harbiden.
Üzüldüm. Bir livik daha atalım, ondan sonra kaçalım.
Oo iyi kill almışsın bu maç.
Ya iyi kill aldım bu maç ya. Senin çaldıklarını da hesaplarsak kanka. Bayağı bir kill vardı demek ki.
Vallahi kastı değildi.
<laughs> Otuzu taş mı diyorsun?
Şaka yapıyorum ya.
<laughs>
<laughs>